otuz senemi birlikte geçirdiğim iki gözümün çiçeği, prensesim, biricik hanımım. Karımın adı Ramazan. Bana itici geldiği için ona Ramazan diyemiyorum. Ne mi diyor? Rambo!
Ha.
Şu ensemin terini bir sil lan. Aha, bu da benim büyük oğlan. Tek hücreli canlılarda bile bundan daha fazla beyin hücresi vardır.
Talihsizlik geliyor ya başıma.
Ne geliyor la başına?
E son intihamı hatırla baba ya. Karşıma kedi çıkınca bir anda direksiyonu kırmak zorunda kaldıydım.
Yani babacığım, hay biz zengin çocuğumuz ki öyle çalışmadan olsun. Bizim her şeyimiz alnımızın teriyle çok şükür.
Kızım sen ne diyorsun ya? Sen asıl sürprizi yirmi beş sene önce bu davarı doğurarak yaptın Rambo.
<laughs> Mizahşör babam.
Bu ne hal ya?
Çok mu komik lan? Belki adamın belden yukarısı tutmuyor. Benim hayırlı evlat olarak babamın eli kolu olmam mı komik akrabam?
Ne saçmalıyorsun lan sen?
Sen anlat biz dinleyelim bu gece. Sabahaca anlat ya. Anlat içini dök. Her şeyi anlat. Aferin, anlatmaya devam et.
Kalk ulan kalk! Bana sorun bana. Ben ne acılar çektim, aşk acıları çektim, bana sorun. İşte aşk böyle lanet bir şey, anladın mı? Ben de bu veresiyeyi içiyorum ha.
Yakışıyor mu akrabam dedeniz yaşındaki adamı dövmek? Benim hiç dedem olmadı abi.
Ne konuşuyorsun lan gömüşün?
Ne vuruyorsun lan? Bir hareket yapacaktım ya. Ne vuruyorsun, daha hareketi gördün mü kardeşim? Yozgat'tan var ya bir kamyon adam getireceğim. Alo. Ben Yozgat çocuğuyum. Mars'ta su bulsam önce çay koyarım. Bittiniz lan siz! Şerefsiz köpekler! Haysiyetsiz, şerefsizler! Sikerim lan böyle işi! Benim dişim mi lan o? Çenem kopmuş şerefsizler!
Sağ olun. Sağ olun. Size sağ olun dedim.
Lan! Bir şarkı söyledin daha nereye gidiyorsun?
Lan!
Vallahi şu anda sözün bittiği yerdeyiz Kadir Bey.
Ya kardeşim bak, vallahi bir yanlış anlaşılma oldu. Geç şöyle otur, ben sana mevzuyu bir anlatayım ha.
Benim de Kadir abiyle ufak bir yanlış anlaşılma mevzum oldu.
E tamam, gel otur anlat.
Oturamıyorum abi.
Nasıl? Beğendin mi odayı? Anlat.
Teyzeciğim. Allah belasını versin ya bu komikli donun. Görmeyen kalmadı ya. Ben daha Yozgat'tan bugün geldim.
Bugün geldin ve geldiğin gibi de benimle tanıştın. Hızlısın senyor.
Hızlı demeyelim de cenabet diyelim. Vallahi Kedi Bey ben bu kadar dövmedim. Bunu insanlıktan nasibini almamış bir hayvan dövmüş.
Ben dövdüm.
Ellerinize sağlık senyor. Demek ki hak etti. Allah! Bak beni vurursunuz, adam sayarlar, ceza yersiniz senyor abi. Allah aşkına bana dokunmayın ya, bana değmez. Ben zaten iki üç güne kendim ölürüm buralarda ya.
O da doğru senyor. Bir delikanlının canını en çok ne yakar?
Allah! Gitti. Kullanamadan gitti Keloğlan'ım. Biz daha ne masallar yaşayacaktık Keloğlan'ımla. Yapmayın senyor abi. Beni öldürün. Şah damarımı kesin ama Keloğlan'ıma dokunmayın ne olur.
Bir delikanlının canını en çok karısı yakar. Senin karın artık benim karım.
Abi ben?
Okşan.
Okşan mı? <laughs> Okşan mı dedi lan? <laughs> Rabbim şükürler olsun Allah'ım. Karımı elimden alıyorlar.
Hoşuna mı gitti?
Dokunamazsınız la karıma. Beni vur abi. Beni kes. Beni öldür, karıma dokunma. Okşanıma dokunurtmam lan burada.
Bu iş keyiflenmeye başladı. Koskoca bir orman. Aslanı var, kaplanı var, çakalı var, tilkisi var.
Sen? Baba! Erdinç! Gel oğlum, bana zopa çalacaklar, yetiş ya.
Babamı gördüm ben lan baba! Baba! Bayağı da kalabalıklarmış.
Seninle bir işimiz yok. Müsaade et.
La oğlum bana artistlik yapma. Biz Yozgat bebesiyiz, adamı dövmeyiz, çırparız. Vay! Vay!
Ulan nasıl sağlam sayırtmıyor
Bir dur, bir dur ya. Arkadaşlar lütfen sakin olalım. Şiddete gerek yok. Meseleyi diyalog yoluyla çözebiliriz.
Şiddet
Hepimiz insanız kardeşim. Evet arkadaşlar. Her şeyi konuşarak insan gibi halledebiliriz ya. Konuş oğlum, bir şeyler söyle.
Bize dokunanın...
Harika bir haberimiz var.
Sonunda ehliyetimi almışım.
Hayır Erdinç, biz hamileyiz. Dayı oluyorsun kız.
Aman bu kadar çalışmaya bir civciv falan doğurur diyordum ben zaten.